Selamünaleyküm. Dağınıklığımı hoş görün. Burası yayınları izlediğiniz yer. Biraz pis ama yapacak bir şey yok. Canlarım, bugün bu ikinci kanalımda bildiğiniz gibi ben hobilerle uğraşıyorum. Yani birkaç tane hobim var. Onlardan bir tanesi teraryum yapmak. Bildiğiniz gibi bir kanal açmıştım. Orada teraryum yapımlarını göstermiştim. Teraryum yapmıştık. Şu an o teraryumlar sapasağlam yaşıyor. İçlerinde Springtail var. Koloni halindeler. Şu an onlar sapasağlam yaşıyor. Onun haricinde akvaryum yapmaya karar verdim. Akvaryum yapmam için de odamda yer yoktu ve gittim. Bir tane ucuz yollu şöyle bir Ikea'dan masa aldım. Bu masayı buraya kuracağım. Masa kaç santim? 65 santim genişliği var. Yani şu aralık 78 santim ama orayı kullanacağım yani. Şunu kaldıracağım muhtemelen ya da altına koyarım. Burayı kullanacağım. Bunun üstüne akvaryum kuracağım. Şu an proje halinde. Tabii birazcık maddi olarak beni zorlayacak. O yüzden bu videoyu siz bir günde izleyeceksiniz ama bu video tabii ki de daha uzun bir süreç içerisinde yapılmış olacak. Şimdi masamız geldi. Bunun haricinde tabii daha akvaryum almam gerekecek. Dış filtresini almam gerekecek. İşte sıcaklık ölçerini almam gerekecek. Eğer buraya kurduğumda, benim odam soğuk, burada kalorifer falan. Bunu kurduğumda sıcaklığı kurtarmazsa içine ısıtıcı almam gerekecek. Yani balıkları almam gerekecek, bitkileri almam gerekecek. Yani uzun bir süreç. Benim için maddi olarak da bir anda yapabileceğim bir şey değil. O yüzden part part çekeceğim. Şu an için sadece masayı kuracağım. Bakalım. Masamız geldi. Aldık. Evet, şimdi masayı size şöyle tanıtayım. Ikea'nın Toralt diye bir masası. İnşallah taşır yani akvaryumu. Akvaryumu 60 santime 40, yüksekliği de 35 santim olarak alacağım. Çok büyük bir akvaryum olmayacak ama yani şu genişlikte bir akvaryum olacak. Arkadaşlar yani çok da küçük akvaryum yapmayacağım. Bunlar ıvırı zıvırı. Bunlar lazım olacak bize. Şöyle iki parça şu an. Bakalım. Şöyle destek demiri var, arkadan destek atıyorsun. Şöyle. Bunları hep kuracağız. Şunu da alalım. Alınmıyor amına. Tamam. Ya lan defolu mu gönderdiler amına? Neyse, silinir. Şimdi şunda bir şey yok. Son parçamız herhalde bu. Bunu nasıl çıkarayım ben buradan ya? <laughs> Parmaklarım ezildi. Neyse dur, ben bunu bir çıkarayım. Arkadaşlar parçaları çıkardık. Şu kutuyu atmayacağım. Bu kutu lazım olur. Şimdi masayı şimdi size şöyle bir göstereyim. Masa bu şekilde olacak. Tam şuraya. Tabii şunlar falan çöp olacak. Yani kaldıracağım. Masa böyle. Bak şurada desteği var. İki yanlı. Şöyle altında kullanabileceğim bir cebi var.
Şimdi kurulum talimatına göre bunu kuracağız. Evet, şimdi buradan gördüğüm kadarıyla alyan kullanmam gerekecek. O yüzden alyan takımımı getirmiş bulunuyorum. Baytek. Herhangi birini al buradan. Zaten aynı kalite. Her yerde bulabilirsiniz. Şimdi ben anlamadım ama iki tane parça var. Düz, tamam. Bunları çakacağız. Şunları. Buraya. İki tane mi? Ha tamam lan. Tamam oğlum dur. Şimdi bu üste gelecek. Yani masanın üst kısmında olacak. Altında da bu olacak. Cep kısmı dediğimiz burası olacak böyle. Yanları da bunları kuracağız. Aman abim 4K'da çekiyormuşum ya. Editlerken sıçacağız. Neyse. Şimdi. Neyse başlıyorum ben ya. Dur. Şimdi arkadaşlar bunları yerleştirdim. Şu iki tane. Şuraya da iki tane. Bunları çakacağız. Tamamen girmesi gerekiyor. Tamam. Bu kadar da çakmaya gerek yok herhalde. Bu yeterli olur. Diğer parçaya geçelim. Bunu elle de çakarım da ama. Bunlar daha dışarıda durdu oğlum. Ah siktir. Sıyırdık. İnşallah bir şey olmaz. Aa yedek var lan, tamam. Herhalde bir tane yedek var, bakalım. Oturmazsa şey yapacağız. Onu değiştiririz. Tamam, bunu buna geçirdik. Diğerini de geçireceğiz. Siz niye çıkıyorsunuz oğlum? Bekle ben bunu bir vida atayım abi, dur. Evet arkadaşlar. Huh, biraz ter akıttı ya. Harbi zorladı biraz. Ama şu an 3 parçayı birleştirdim. 5 tane vida attım. Şimdi sırada ne var? Sırada diğer kapak var. Yan kapak, onu da takayım. Saatlerdir uğraştım kapağı. Saatlerdir değil de yani uğraştığım kapağı ters takmışım. Geri sökeceğim. Anasını sikeyim ya. Masanın kurulumunu tamamladım. Arka demirlerini kurdum. Tam bu iş için bir masa olduğunu düşünüyorum. Çünkü normal çalışma masalarında bu kadar sağlamlık bulamıyorsunuz. Ve bu fiyata, bu devirde tam benim için yani çok, çok şansa geldi. 10 numara oldu ama bayağı yoruldum. Harbi yoruldum yani. Dur kaldırayım şunu bir. Masa böyle ama şu komodini üstüne alamayacağım ya. Altına alamayacağım çünkü bu daha uzun. Ayaklarını söksem alabilirim ama alsam mı almasam mı? Çok yayıntı duruyor bence ya. Ben bunu kaldırayım. Çok güzel oldu. Harbi çok beğendim. Böyle. Sağlam da. Ama bir amına koyayım.
Siktir ya. Neyse hallederiz ya. Ayaklarda bir dengesizlik var da halledilir. Ya bu fiyata gayet iyi bence. Altında kullanırım. Evet, masamız böyle. Masa bölümü bu kadardı. Şimdi geri kalan kısım artık akvaryum zımbırt, artık ne zaman olursa yani. Bu ay mı, önümüzdeki ay mı, diğer ay mı, parça parça çekeceğim onları da. Sonra birleştirip video yaparım. Hadi görüşürüz. Evet, bir dakika. Heh, tamam. Az önce izlediğiniz görüntü masa kurmuştuk cart curt akvaryum için. Neyse, ben bunu çekerken ilk video olarak çektim. Ama şu anda yeni bir kanal açtım. Daha önceden de açılmış bir kanaldı bu ayrıca. Terratacus diye. Terratacus. Daha önceden de açılmış bir kanaldı bu. Daha sonra kapatıldı. Ben kapattım. O kanalda bir video vardı. Aslında o videoyu ben şu anda bu kanala tekrar yükleyeceğim. Yani bu video değil de bundan önceki izlediğiniz video ilk video olmuş olacak. O yüzden biraz dönem karışık da olabilir. Mesela bu videoda dövmem bile yok ama. <laughs> Neyse, bu bayağı eski video, birinci video. Şu anki yaptığımız video ikinci video ama bir olarak sayın yani. Yani bu videoda işte teraryum yapacaktım, edecektim. O teraryumlar yapıldı, hepsi edildi. Tabi bunları paylaşacağım size tekrardan ama yapım aşamalarının videoları maalesef yok. Ayrıca odam da biraz dağınık. Dur lan. Oda vlogu istemiştiniz. Alın size oda vlogu. Arkadaşım. Burada yatan var, zaten görüyorsunuz burayı. Şu an tabii yatak pozisyonunda. Yayında yayın pozisyonu oluyor. Burası yayınları yaptığım yer. Ekipmanların videolarını falan da atabilirim yani ama bu kanala değil, onu eltacus kanalına atarım. Burası yayınlarımı yaptığım yer işte. Direksiyon setim orada. Direksiyon setini kullanacağım zaman bunu oradan oraya alıyorum. Neyse. Şimdi bu videoda yayın yapamayacağız, edemeyeceğiz falan bir şeyler diyorum ama hepsi yapıldı edildi. Yani o video birazcık eski olduğu için dediğim gibi dönem farklılıkları olacaktır. Pek kale almayın ama bu videoda güzel video, bunu da izleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Ayrıca kargomuz geldi. Bunu da ananı oraları blurlarım. Evet arkadaşlar, masayı en son kurmuştuk. Şöyle göstereyim. <laughs> Akvaryumu aldık arkadaşlar. <laughs> Akvaryumu aldık. Akvaryum diye girdik. Akvaryum diye masa aldık. Akvaryuma göre ölçülü masa aldık ettik. Akvaryum yerine sultan papağanı <laughs> almadım. Sahiplendim aslında. Ama şuna bakar mısınız ya? Şunun tipe bakın ya. Birazcık burnu soyuldu diyelim. Yaralandı. Zaten bak ucu kabuk bağladı. Çünkü daha bu arada dün geldi yani. Dün değil, önceki gün geldi. Daha 55 günlük falan, 2023 doğumlu. Bayağı küçük. Bayağı küçük. Yani daha yavru. Daha bana alışmadı, etmedi. Neyse, ben bunun zaten detaylı şeyini veririm. Bilgilerini falan vereceğim. Önce şöyle bir göstereyim kaba olarak. Limon.
Bakın adı da Limon. Limon uyuyor mu? Limon tek gözün niye kapalı? Tamam. Bu masayı <laughs> akvaryuma niyetlenmiştik. Akvaryum yapacağız diye. Ama limona kısmetmiş. Limon yeni arkadaşım. Şöyle tanıştırayım sizi. Neyse, bu tarafta teraryumlar var. Bunlar tabi burada masa vardı, iki tane masa vardı falan. Onların hepsi değişti edildi. Buraya küçük bir alan bıraktım bunlara. Bunları yaptım. Bunları tabi farklı videolarda da göstereceğim nasıl yaptığımı, nasıl yaptım. Hatta daha da yaparız. Şeylerim var. Fanuslarım falan var. Daha da yaparız yani videoda. Bunların da süreçlerini anlatırım ederim. Neyse, şimdi ben limona dönmek istiyorum. Yani akvaryum deyip böyle devam ettiğimiz bir canlı. Çok tatlı bir canlı. Kendisi sultan papağanı. İngilizce olarak cockatiel diye geçiyor. Cockatiel diye geçiyor. Bu gri renklisi. Bunların tabii farklı renkleri falan da var. Şu an dediğim gibi daha çok küçük. İşte kafesine daha yeni alışıyor. Ortamına daha yeni alışıyor falan filan. Ama alışacaktır zamanla diye düşünüyorum. Mamasını aldım, şeyini aldım, vitamini var. Hiç ticari bir amacı yok arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum tekrardan. Ticari hiçbir amacı yok. Bir dakika, hırkamı çıkaracağım. Ticari hiçbir amacı yoktur. Tamamen hobi amaçlı bir hayvandır ve bakım amaçlı kendime arkadaş olsun diye sahiplendiğim bir hayvandır. Zaten Türkiye Kanarya Cartcurt kuruluna kayıtlı bir hayvan. Üreticisinde ismi falan yazıyor. Böyle. Yani zaten yasal bir hayvan. Evde bakılması vesaire. O yüzden paylaşmamda herhangi bir sıkıntı yok. Kendisi ceviz biraz sever. Ama en çok <laughs> çekirdek seviyor. Tamam, şimdi bunu anlattık. Rengini anlattık. Cartını curtunu anlattık. Mamasını şöyle göstereyim. Şurada ayrıca fren sıvısı var ama ne alaka bilmiyorum. Şu maması kaliteli bir mama, pahalı bir mama. En kaliteli olsun istedim. En kaliteli mi bilmiyorum ama en kalitelisi olsun istedim. Mağazadaki en kaliteli mama buydu.
Linki minki yok. Direkt Pet Shop'tan aldım. Şöyle güzel yani. İçi şey bayağı besin değeri yüksek bir mama. Onun haricinde şöyle bir gaga taşı var Garden Mix'in. Sponsor değiller ayrıca. Şöyle onlu şey aldım. Bunları seviyorlar. Krakerleri. Onları vereceğiz. Önce alışması lazım. Oyuncak alacağım. Oyuncaklarını almadım. Önce bana alışması lazım dediğim gibi. Salıncağını sevmedi. Çıkardım. Zaten takmayacaktım. Bana alışmadı. Şu var vitamini. Bunu da suya 10 damla pıt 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 damlatıyorsun. Onu içiyor. Suyu orada, şey orada. Daha mamaya yeni alıştı. Geldiği zaman mama yemiyordu. Kamera biraz titriyor olabilir. Telefonum eski. Kusura bakmayın, sesim de kötü geliyor olabilir. İlk geldiğinde mama yemiyordu. Tabii papağanlarda böyle olaylar olabiliyor. İlk geldiği zamanlar ya da kuşlarda falan. Mama yemiyorlar. Yem yemiyorlar daha doğrusu. Su da içmiyorlar. Ya da böyle ısırabilirler, tıslayabilirler. Oradan oraya uçabilirler. Çünkü sonuçta siz onu sürünün içinden alıyorsunuz ve farklı bir ortama giriyor. Yani böyle tepkiler vermesi normal. Mesela elini soktuğunda ısırması normal. Çünkü sana da elini uzatsalar sen de ısırırsın kardeşim. Değil mi? Böyle tutmaya çalışanlar oluyor, ısırıyorlar. Tabii çok normal. Zaten böyle tutanı ısırsın. Ben öyle eğiteceğim onu. Neyse. Kafesi şu şekilde. Kaç santimdi bu? 58 miydi? Bilmiyorum. Yüksekliği 60 santim olması lazım. Aynen. Böyle bir kafesi var. Geniş aldım. Yani çok da geniş değil ama geniş. Mağazadaki en geniş kafesti bu zaten. Normalde küçük alıyorlarmış millet. Ben dedim eziyet etmeyin hayvana. Yani bu hayvan burada durduğu zaman bunun kuyruklarının demire değmemesi lazım. Bu hayvan buradan buraya zıplaması lazım. Güzelce takılması lazım yani. Zaten bu papağan türünün çok konuştum ama dur. Zaten bu papağan türü çok cana yakın bir tür olduğu için buna eğittiğiniz zaman, dur elimi şöyle tutayım da. Buna eğittiğiniz zaman bu zaten çıkıyor, odada takılıyor. Geliyor kardeşim masana, şunun üstünde duruyor. Gidiyor koltuğunda takılıyor. Yerde takılıyor. Burada takılıyor. Masanda falan takılıyor. Zaten bunu çok kafese tutmuyorsun. Kafes bunun temel ihtiyaçlarını karşıladığı yeri oluyor daha doğrusu yani. Evi oluyor, kendi evi oluyor ama burayı da benimsiyor yani. Bu ortamı da benimsiyor. Zaten buraya öğretmeye çalışıyorum şu an. Yani oradan görüş açısı da iyi. Ayrıca böyle bir şey alırsanız papağanınızı kesinlikle yere koymuyorsunuz. Kesinlikle. Ne de çok yüksek koymuyorsunuz. Ne çok yüksekte ne çok aşağıda olacak. Benim şu an 75 santim yukarıda, kendi kafesinin yüksekliğiyle birlikte bayağı bir yukarıda. Yani göz hizanızda veya birazcık altında olması lazım. Çünkü etrafı daha iyi görmeleri lazım. Kendilerini güvende hissetmeleri lazım. Bunu aşağıya koyduğunuz zaman siz dev gibi olduğunuz için kendini güvende hissetmiyor hayvan. Bunlara dikkat etmeniz lazım yani. Neyse, kafesin şöyle şeyi var. Tablası çıkıyor alttaki. Temizlemesi falan o yüzden kolay. Şu an rahatsız etmeyeceğim pek. Dediğim gibi yeni aldığım için oyuncaklarını falan çıkardım benimle ilgilensin diye, şey yapsın diye. Sadece gaga taşını taktım. Zaten çok kullanmıyorum şu an. Yem kaplarını taktım. Suyunu kaptım. Suyunu da bugün yeni içti. Yemeğini dün yeni yemişti ama 2 gündür açtı. Yani elden falan yedirmeye çalıştım. Yemedi etmedi. Yani tam 24 saatin ardından yemiş oldu. Öyle bir şeyler oldu yani. Adı da Limon. Limon.
Neyse şimdi buna daha detaylı gireriz. Ben öyle bir giriş yapayım dedim. Şu kargoyu bir açalım. Neden bu kargo bana geldi? İçinde ne var? Onların hepsini anlatacağım. Evet, şimdi bildiğiniz gibi bizim karambitle masanın bu arada pisliğini şey yapmayın. Karambitle giriyorum arkadaşlar. Bizim klasik. Bunu da bir şey yapmak lazım ya. Tamam. Çok uzun bir kutu açılışı oldu. Bu ne lan? Bu ne lan diye sorabilirsiniz. Ne yazıyor? Fatura sistemimiz olarak 3 iş günü içinde. Eyvallah. Şimdi bu ne diye soruyorsunuz şu an içinizden. Ama çok basit bir şey. Bu arkadaşlar. Ananı dur. Karambit geri gel. Bu arkadaşlar bir termometre. Xiaomi marka bir termometre. Abi ne yapacaksın? Bunu neden aldın? Bunu ne yapacağım? Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an odamda bir canlı var. Ananı sikeyim ya. Bilgisayara virüs mü bulaştı amına koyayım. Hah. Şu an bildiğiniz gibi odamda bir canlı var. Benim odam çatı katı olduğu için ve eskiden teras olduğu için şu an odamda petek yok. Yani sizin odalarınız kadar sıcak bir oda değil. Bundan dolayı yazları da bir tık anormal sıcak olabiliyor. Kışları da birazcık anormal soğuk olabiliyor. Yani bu sultan papağanlarının yaşama sıcaklığı var bildiğiniz gibi her hayvan gibi. Hangi aralıkta olması gerektiğini öğrendim ettim. Benim odamın da ne kadar sıcak ne kadar soğuk olduğunu öğrenmem gerekiyor ki ona göre kuşum için bir önlem alacağım. Kendim için değil, ben çok takmıyorum. Ama geceleri falan mesela soğuk olabiliyor. Şimdi neden bunu aldım? Kesinlikle bu arada sponsorluk falan yok. Zaten bir abone bile yok daha. Var, o da benim. Neyse. Şimdi neden bunu tercih ettim? Niye buna para verdim? 150 lira civarında bir şey bu. Niye buna para verdim? Arkadaşlar şimdi bu çok doğru ölçen bir cihaz değil deniliyor. Çok yani hassas ölçen de denilebiliyor. Herkes farklı bir yorum yapıyor ama aşağı yukarı doğru ölçeceğini tahmin ediyorum. Şimdi neden bunu aldım? Bu akıllı. Çünkü sıvı civalı bir termometre alsaydım ve odama alsaydım gece sıcaklığın ne kadar düştüğünü ya da ben evde yokken sıcaklığın ne kadar artıp düştüğünü falan takip edemezdim. Bunun uygulaması var. Uygulama sayesinde bunu takip edebiliyorsunuz. Yani gece mesela uyuyorsun diyelim. Ben bunu şimdi koyacağım. Açacağım, telefona bağlayacağım, uygulamasını indireceğim. Uyudum, kalktım, bakacağım gece ne kadar düşmüş, kuşu etkiler mi? Onun için önlem olarak aldım. Şey bir cihaz, yani güzel bir cihaz, kullanışlı bir cihaz. Bakalım inşallah düzgünce çalışır, verim alırız. Çünkü para bayıldık.
Şu bantlardan da nefret ediyorum da. Dur. Bir dakika. Böyle bir açalım bakalım. Küçük bir şey. Boyutu çok önemli değil zaten. Ben boyutuna takılmadım. Bu kadar. İçinde ne var? Şu önemli olabilir. Link mink. Evet, kutu ambalaj hileleri alt çalışma. Biraz büyük göstermişler. YouTube'da böyle bir video izlemiştik yayında, ambalaj hileleri diye. Bak. İçinden çıkana bak, kutuya bak. Ürünü büyük göstermek adına yapılmış diyenler oluyor. Muhtemelen öyledir. Bu ne? Yedek pil mi lan bu? Ha, yapıştırmak için. Oo, bir dakika, bunu yapıştırabiliyorsun. Tamam, bu dursun abi, kutuya atma. Belki yapıştırırız. Bu arada elimin neden böyle olduğunu soran olacak olursa papağanım ısırdı. Ciddili ısırdı. Şimdi ben neyse, yanlış yaptık bunu, at bunu. Şunu açmamla çalışacak. Şunu sökmemle çalışacak ürün. Şurada bir piline şeyi var. Aynen. Şu an 20 derece gösteriyor ve şu işaret iyi anlamına geldiğini gösterir. Ama şu an 20 derece ise gece bu oda çok daha düşüyordur. Yani çok sakat o yüzden. Şöyle bir denemek amacıyla avucuma koyacağım. Bakalım ısı artacak mı? Şöyle. Aynen artıyor. Bak 20.6, 20.8 artıyor. Ayrıca nemi de ölçüyor. Nem de, aa bak. Hah, nemi de ölçüyor. Nem arttıkça şey yapıyor. Nem de güzel şu an, ısı da güzel gösteriyor ama biraz düşük tabii. Neyse, ben bunu telefonumla bir bağlaştırayım. Ondan sonra tekrar videoya devam edeceğim. Evet, telefona bağladım. Şu anda buraya koydum geçiş olarak. Muhtemelen 20 derece gösteriyordu ama kutudan yine çıktığı için. Şu an 22 dereceye yakın, 21.8 derece o da. Gayet güzel. Ama önemli olan gece ne kadar düştüğü benim için. Çok düşmeyeceğini tahmin ediyorum. Yani inşallah düşmez diyelim. Evet, şimdi gelelim limona. Limon pek ısıran bir Kuş değil. Yani ısırmıyor rahatsız etmediğiniz, sıkmadığınız sürece. Eğer şöyle tutarsanız ısırıyor. Ama mesela normal geliyorum şu an. Seviyorum. Hiç ısırmıyor. Bak görüyor musun? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Kafayı da sevelim. Kafayı da. Bak hiç öyle şey yapan bir hayvan değil ama şu an çok salamıyorum dışarı çünkü etrafa çarpıyor. Elime de alışık değil sanırım. O yüzden de sıçtı. Sıçtı. Harbi sıçtı. Yani elime alışık olmadığı için de dışarı çıkarım ama şöyle parmağıma arada bir geliyor, arada bir gelmiyor. Tabii alışması lazım. Birazcık daha alıştıktan sonra sürekli çıkaracağım ama şu an tabii. Neyse, seni rahatsız etmeyelim. Evet yani gençler durum böyle. Yani şu da oturdu zaten, kendine geldi. Şu an güzel. Değerler stabil, takip ediyorum. 21.4 21.3 arasında iniyor çıkıyor. Yani şu an durum böyle. Bu videoda muhtemelen böyle olsun. Yani böyle olacak. İlerleyen zamanlarda kuşu nasıl eğittim, cart curt videoları gelir. Daha eğitmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama elimden yemek yedi etti. Yani şu an iyi gidiyoruz. Şu an çıkmak isteyebilir. Nettik gitmiş. Yani ama çıkaramayacağım bu aralar birazcık yeni olduğu için. Uçmasında birazcık şeylik oluyor. Limon. Bakın hiç ısırmaz yani, öyle huyları yok. Ama sinirlendiğinde ısırır, bana alışıyor. Yani güzel şeyler söylüyorum. Bakın bilekliği de <laughs> bak bilekliği de var. Dur göstereyim onu. Oğlum bilekliğini göstereceğiz, dur. Gel. Neyse. Yani şey ya, tatlı kuş. Bak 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 bak. Ben buna çok güzel bakacağım. Bak bak ısırmıyor. Uyarıyor. Ben buna çok güzel bakacağım. Çok tatlı bir şekilde yaşamını sürdürecek benimle beraber. Benim arkadaşım olacak. Yayınlarda da artık <laughs> şuraya koyarız. Şöyle. Bu arada ilk videoyu yüklüyorum. Tabii siz bunu daha sonra izleyeceksiniz ama. Yani bu video böyle olsun. Şunlara tekrar değineyim de. Yani bunları başka videoya bırakacağım. Yani başka videoda bunu hallederiz. Buralarda çünkü bayağı farklılıklar oldu. Bayağı şeyler geçti üstünden. Yani anlatacağız hepsini, zamanı var. Ama yani kuşum bu. <laughs> Akvaryumum bu. Yani genel olarak. Malzemelerine işte detaylı gireriz bunun. İşte nasıl bakılıyor, nasıl ediliyor. Ben de tam bilgi sahibi değilim. Araştırıyorum. Yani aslında bilgi sahibiyim ama çok değilim. Hani Biliyorum ama yani. Çok bir şeyim yok ama biliyorum. Zaten daha önceden ben muhabbet kuşu bakmıştım. Bilenleriniz vardır belki. Muhabbet kuşum vardı zaten benim. Çok muhabbet kuşu baktım ama onlarla benzer, sadece işte yemlerinde bir takım değişiklikler oluyor. O kadar yani. Bir de vitaminleri, şeyleri falan değişiyor yani. Kafes boyutu falan değişiyor. Karakterleri değişiyor. Mesela bunlar bol bol sevgi istiyor. Muhabbet kuşları da aynı şekilde ama bunlar birazcık daha oyuncu. Yani bunu çıkarıyorsun abi. Geliyorsun şurada mesela koltuğa koymak. Mesela koltuğa koymuştum. Buraları pisletti hep bak. Getiriyorsun mesela koltuğa koyuyorsun. Koltukta böyle taklalar maklalar atıyor. Oyunlar oynuyor. Cart çok, çok iyi bir arkadaş. Çok iyi bir arkadaş. Yani şöyle bakın. Bak saçı da şu an çok dik değil. İlk geldiğinde bayağı bir dikti. Dik olması iyi bir şey değil. Heyecanlı olduğu anlamına geliyor. Ama ürkek de değil. Saçı tamamen arkaya yatmış olsaydı biraz ürkmüş olurdu ama ne çok dik ne çok yatık olması gerekiyor. Şaşkın değil yani şu an çok. Bak mesela şu an birazcık kaldırdı. Dur. Bak şimdi seveceğim, inecek. Dur çıkma dışarı. Bak seveceğim. Bak gördün. Bunlar hep duygularını gösterme şekli aslında bir tık. Bu ayrıca erkek mi yoksa dişi mi belli değil. Şu an yani belli olmuyormuş. Ama şu bu arada benim yeğenin sesi geliyor. Şu kapıyı bir kapayım. Yani dişi mi erkek mi belli değil çünkü bunlarda cinsiyet ayrımı birazcık zor. Muhabbet kuşları gibi değiller. Bir de daha çok küçük. Oh, suyumuzu içiyoruz. Oh. İç bakalım. İç iç, tamam. Bekleriz. Yarasın paşam. Limonum yarasın. Güzel mi su bak? Ilık su koydum sana ha. Boğazlarını ağrımasın sonra. İşte neyse biraz uzaklaşayım. Rahat takılsın. Yani bu şey şu an. Daha küçük olduğu için de cinsiyetini belirleyemiyoruz ama bu yanağındaki benek, gördüğünüz o benek <laughs> ben de oradayım. Bu yanağındaki gördüğünüz benek eğer daha canlı bir renkse sanırım erkek oluyor. Daha soluk bir renkse dişi oluyor diye bilgiler var. Ya da işte kanatlarının içinde çizgiler var vesaire. Yani belli olur. Dişi şu an tahminimce, ben dişi diye tahmin ediyorum. Bu arada erkek mi yoksa dişi mi ne konuşmuyordu. Onu da tam bilmiyorum. Öyle diyorlar yani. Ya erkek olandı ya dişi olandı. Zaten iki tane şey var.
İkisinden biri konuşmuyordu. Yani dişi olabilir, bilmiyorum. Dişi muhtemelen bu. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım. İlerleyen zamanlarda kendini belli edecektir. Onun haricinde şu anlık bir şey yok. Eğer akvaryum yaparsam vesaire onların da videosu gelir. Yeni buna oyuncaklar aldığımda işte kargoların açılımı gelir. Bir gelişme olursa onun videosunu yaparım. İşte bunu eğitirken video yaparım. Cart curt, yani neler yapabileceğinizi iyice ben donanımlaştıkça, yani donanım olarak kendime ekledikçe bu bilgileri sizinle de paylaşacağım. Yani kendime de eklemem lazım önce, ondan sonra size eklemem, yani size yansıtmam lazım. Çünkü ben tam bilmeden, yani iyi kaynaklardan, sağlam kaynaklardan kesin bilgileri almadan size aktarmak istemiyorum. Şu an bu video böyle olsun, zaten kısa bir video olmadı ama kırpacağım tabii kıt kıt kıt. Yani bilgilendikçe size de aktaracağım. Bilgilendikçe size de aktaracağım. Yani sizin kuşunuz olmayabilir ama yani bu bilgiler mesela hayatta bir gün işinize yarayabilir diye düşünüyorum. Ya da mesela kuş bakmak istersiniz. Ya da başka bir şey olur. Ya da akvaryum yaparım. Akvaryum hakkında bilgiler veririm. Hiç belli olmaz. Oyuncaklarını tanıtırım. İşte kuşunuz ne tür oyuncaklar sever. Bunların hepsini zamanla öğrendikçe ettikçe sizinle paylaşacağım. Neyse şu video yüklensin. Eskiden böyle video çekilirdi değil mi lan? Telefonu koyardı böyle. Merhaba arkadaşlar, bugün GTA San Andreas'ta şunu yapacağız. Bunu yapacağız. <laughs> Neyse hadi. Şöyle bitirelim ya. Hadi görüşürüz. Hadi bay.